Ege Bey nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok sık göremiyoruz sizi İstanbul'da. Genelde Ege taraflarında aktif.
Yo, çok dolaşıyorum, ondandır herhalde.
Öyle mi?
Yoksa evim İstanbul'da.
Ha, öyle mi?
Aha, tabii ki oldukça.
Konserler var, şeyler var. Yaz dönemi nasıl geçecek şimdi? Yazın neredesiniz?
Vallahi hareketlilik başlıyor. Hem Antalya var, Bodrum var, Marmaris var, Ayvalık var, Bursa var, İzmir var, Urla var, Çeşme var. Epey bir dolaşarak geçecek.
Devam. Maşallah. 90'lardan başlayarak böyle halk nezdinde çok sevilen bir sanatçısınız.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Bunu nasıl, bu köprüyü nasıl koruyabiliyorsunuz? Nasıl devam ettiriyorsunuz? Nedir bunun sırrı?
Vallahi herhalde bir doğru şarkılar yapmışız ki hala her yerde çalıyor. O çok güzel bir duygu. 25-26 yıl oldu. Her gün radyolarda duymak, kulüplerde duymak, insanların bana göndermesi, takip ediyorum YouTube'da, Spotify'da.
Evet.
Hala çok dinlenenlerde. Demek ki doğru şarkı yapmışız bir. İkincisi bir yapaylık yok. Şarkılar neyse biz de oyuz.
Evet.
Onun içindeyiz. O samimiyette geçiyor herhalde.
Yapaylık yok derken nasıl adlandırabiliriz bunu? Yani bir yapaylık var mı sanatta, müzikte?
Olmaz mı? Her yerde var.
Anladım.
Kimse göründüğü gibi olmadığı için zaten çok da başarı gelmiyor.
Anladım. Peki şu anki müzik sektörünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir sürü tartışma var. Siz de bir yeni bir şarkı yaptınız. Oradan başlayalım. Eşkıya Hükümdar Olmaz diye bir şey.
Tabii ki. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Bu anonim bir halk türküsü. İlk Zülfü Livaneli ile duyurulmuştu tüm Türkiye'ye. Ardından Edip Akbayram, Edip ağabey artık bunu klasiklere geçirmişti ama dönemde biraz uygun olduğu için artık eşkıya'yı böyle sağda solda aramaya gerek yok. Eşkıya hepimizin içinde arasında. Neden derseniz trafiğe çıkın, eşkıya kaynıyor. Psikopatı, sarhoşu, araba kullanmayı bilmeyeni, bunu makam mevki göstermek için yapanı. Bakın sokaktaki hayvana eziyet edenlere, onlar da birer eşkıya, onların zehirlenmesini, ortadan kaldırılmasını isteyen. Bakın eşkıyaya, ormanları fütursuzca yakanlar. Bakın eşkıyaya, kendi işçisine bir maaş vermek yerine Suriyeli'ye asgari ücreti bile vermeden yarısını verip eşkıyalık ne yazık ki aramızda. Hikayemiz buna bakın demek değil, önlem alın demek. Aslında bütün bu eşkıyalıklara, kadına şiddete bunu anlatmak için de bir klip çektik. Cuma Çöp'le birlikte çektik. Çok da güzel bir klip oldu. Çok daha yeni bir hafta oldu.
Yayınlanınca herhalde bayağı bir ses getirecek. Klipten bahsedebilir miyiz?
İnşallah.
Nasıl bir klip yani?
Klipte bunlardan dem vurduk. Şimdi ormanlar yandıktan sonra ben dedim mi demedim mi konuşmak yerine bakın ormanlar yanmadan gelin önlemini alın. Hayvanlar eziyet çekmeden önlemini alın. Kadına şiddet uygulanmadan hukuksal olarak bunun önlemini alın. Hikaye sadece ben demiştim demek değil.
Bunu uyarmak, bir kamuoyu oluşturmak. Tek amacımız buydu.
Evet. Anladığım kadarıyla duyarlı bir şarkı yapmışsınız.
Evet.
Mesaj günümüz ortamlarına da mesaj içeriği de ediniyor.
İnşallah ulaşır.
Diğer sanatçılar biraz uzak mı duruyor bu konularda? Hani böyle elin altına.
Herkesin başka kaygısı var. Kiminin geçim kaygısı var, kiminin seçim kaygısı var, kiminin insana dokunma kaygısı var. O yüzden herkesin yaptığına saygı duyacağız tabii ki.
Yani dünya geneli olarak, dünyadaki ortam ve dünya ortamı ya da Türkiye'deki ortam gereği yani biraz daha böyle sanatçılara bir görev düşüyor mu?
Dünyada da böyle artık. Şimdi müziğe artık bir ne yazık ki bir duygu köprüsü olarak bakmak yanlış hale geldi ya da kamuoyunu oluşturma algısı yanlış hale geldi. Çünkü müzik ticaretin tam ortasına oturunca müzikte ne yazık ki bir ticari meta oldu. Tabii ki biz belki eski kuşaktan olduğumuz için çok değiştirmeden ne hissediyorsak onu aktarmak çok daha önemli bizim için.
Peki bu klip nasıl bir klip? Sinema tadında bir klip mi? Ya da hani mesela bu eşkıyalıkları görecek miyiz klipte yoksa sadece şeyler var, görüntüler de?
Tabii ki. Tabii ki göreceğiz. Görüntülerle, ama bunların hiçbiri de moral bozmak için değil, son derece pozitif görüntüler. İnsana dokunan görüntüler. En azından kafasının bir yerinde kendisine şunu sorsun. Ya acaba ben eşkıya mıyım? Bu çok önemli.
Evet.
Bu soruyu sordurabilmek.
Evet. Peki şu anki müzik ortamını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yapılan şarkıları, hani genç nesil R&B'ye dönmüş.
Çok saygı duyuyorum çünkü ne olursa olsun teknolojiyle beraber ben seni tanıdığımda incecik Filinta gibi bir adamdı, saçlarım vardı.
Evet.
Bak şimdi o zaman kamerayla kovalıyordum.
<chuckles> Evet.
Bir cep telefonuyla yapıyoruz. O yüzden müziğin değişimine de saygı duymak zorundayız. Biz de bunu yakalamak için uğraşmak zorundayız. Farklı mecralarla artık görüntü müziği destekliyor, magazin destekliyor, sosyal medya destekliyor. Müzik artık tek boyutlu değil.
Hı.
Ben o yapılan şeylere de saygı duyuyorum. Çünkü Z kuşağı bizden çok daha zeki, çok daha dayanıklı, çok daha aklı başında.
Evet. Evet.
Onların dünyaya dair hassasiyeti bizim şu dönemimizden çok daha fazla. Bizim kadar bencil değiller.
Hı hı.
Dünyayı çok daha seven çocuklar. O yüzden onlara ihtiyacımız var. Onların zekasına, onların görgüsüne, bilgisine ihtiyacımız var.
Evet. Hı.
Bizim de sadece abi olarak evet yol göstericimiz olabilir. Ama onlar o yolda bizim can dostumuz olmak durumunda.
Peki efendim son günlerde sizin de başınıza gelse tepkiniz ne olurdu? Melek Mosso konseri var. İptal edildi.
Hı hı.
Bu yoldan hani mesela günümüz...
Ya benim çok yakın zamanda benim de iptal edildi. Birkaç tane birden iptal edildi. Klipten sonra da iptal edildi. Şimdi bir şeyi yapıyorsan zaten bunu göze alarak yapacaksın. Doğru buluyor muyum? Asla doğru bulmuyorum. Artık bu cepheden, müzik ve sanat cephesinden ötekileştirmek kadar vahşice, cahilce bir şey olamaz.
Çok şey söyleyebilirim ama yayınlanmaz herhalde.
Yo, yayınlanır. Sizin hangi konserleriniz ve neden iptal edildi?
Onları söylememe gerek yok. Kimseyi töhmet altında bırakmama da gerek yok. Ama ben bunu 20 yıldır da yaşıyorum. Yani bir yerden teklif geliyor. Bir gün sonra bir bakıyorlar sosyal medyadan kendilerinden olmadığımı anlayınca teşekkür ederim iptal oldu diyorlar. Şimdi bunun varyansını yapmak zorunda değilsin. Ama şu var. O konumda bulunan insanlar oraya kimi seçtiğine çok dikkat etmek zorunda. Yeni kuşak geliyor. Yeni kuşak çocuklar bunu istiyorsa kendi tercihleri, kendi siyasi görüşü değil, o talebe göre uygun hareket etmek zorunda. Bu sadece sanatta değil. Çocuk bir oyun alanı istiyorsa vermek zorunda. Bedava internet istiyorsa vermek zorunda. Eğitim bursu istiyorsa vermek zorunda. Çünkü orası kişisel menfaatlerin döndüğü bir makam değil. Halka hizmet için kurulmuş, oylarla seçilmiş bir makam. Günü gelince de sandıkta herhalde yanıtını alır diye düşünüyorum.
Peki her şey siyasileşmiş de müzikte siyaset karıştı diyebilir miyiz yani işin içine?
Evet. Bunu ne yazık ki karıştıran sanatçılar değil, siyasetçiler.
Evet.
Ötekileştirdiğin zaman bu oluyor.
Zaman zaman sanatçılar da eleştiriliyor. İşte bir ayrışmaya doğru gidiyor. Yok sen iftara neden gittin? Sen o tarafta mısın? Sen bu tarafta mısın? Yani bu sanatçıların bu işin içine.
Şu laiklik tam olarak şudur. İnancın bağımsızlaştırılması. Bakın, senin inancın sana, benim inancım bana. Bunun hesabını verecek olan zaten bireyleriz.
Evet.
Devlet buna karışmamalı. Siyaset de buna karışmamalı. Çünkü bu Allah'la kul arasında. Buna karışan bir erk kendine Allah'a şirk koşuyor demektir ki en büyük günah budur. Bence her gün yatıp kalkıp bunu düşünmek lazım. Ben senin inancına ne kadar ya da inanmayışına ne kadar saygı duyuyorum, duymuyorum. Asıl olan neye inandığın değil, yaşadığın toplumda ne kadar ahlaklı, ne kadar yasalara uyan, ne kadar vicdanlı olduğundur. Kapıyı kapattığında kimse kimsenin inancısını bir teraziye koyup tartamaz. Hakkı da yok.
Melek Mosso'nun yasaklandığı konserinde işte Seda Sayan, Işıl Karaca bir de Niran Ünsal da yani devam ettiler yani etkinliğe.
Aha.
Doğru karar mıydı? Bu konuda ne söylemek ister?
Bunu bana değil onlara sormak lazım. Onlara sormak lazım ama yaşadığımız dönemde hala müzik yasağının 12'den biri aldık, hadi iyisiniz tarzı demek zaten burada bir siyasi tercih yapıldı. Müziğin günah, müziğin insanları bir araya topladığı için tehlikeli, ne derseniz deyin her şeyi diyebilirsiniz. Bu zamanda müzisyenler birlik olmalı. Bu sadece bizi ilgilendiren, siz sahne önündeki mikrofonu tutan adam olarak görüyorsunuz ama orada o konser için gelen en az 30 kişilik ekip var. 30 aile ekmek yiyor. O şehirde çalışan esnaf var. O konserden beslenecek. Sadece konserden söz ediyorum. Yüzlerce aile o konser sayesinde evine ekmek götürecekti. Bunu yasaklayan zihniyet insanları ekmeğinden ettiğini de bilmek zorunda.
Peki
İşte asıl günah burada başlıyor bana göre.
son olarak müzikseverlere vermek istediğiniz mesaj nedir? Nasıl bir yaz geçireceğiz? Oradan başlayalım. Ya da sizin adınıza nasıl bir müzikal devamında bu şarkıdan sonra
Sıcak bir yaz olacak. Ozon geliyorum.
bu şarkıdan sonraki planlarınız ne? Yeni bir şarkı mı var?
Var var, bir sürü şarkı var planlarda. Yapacağız. Dostlarla buluşacağız.
Oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun? Geçmiş olsun. Ne oldu?
Vallahi işte motor kazası. <laughs> Yaramazlık yaptım.
Binsene normal arabaya.
Ha?
Merhabalar, nasılsınız?
Vallahi ne abi.
Ozan Bey de geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Bir motor kazası galiba.
Evet, klipte oldu. Yapacak bir şey yok. Nazarlık.
İş kazası mı efendim?
İş kazası. İş kazası.
Hangi klipte oldu?
Şimdi yeni çıkıyor 10'unda, 10 Haziran'da. Ama düşüş sahnem yok, merak etme.
Aa, peki, teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Buradasın. Benim bir 10 dakika.